Sevgili dostlar, hepinize selamlar ve saygılar sunuyorum. Ben astrolog ve medyum Canan Canoğlu. Şimdi aziz dostlarım, bu videomda sevgili kova burçları, yükselen burcu kova olanlar ve ay burcu kova olanları yorumlamaya çalışacağım. Biraz sonra yıldızname bakımlarına geçeceğim. Yıldızname bakımı kısaca söz edeyim. Daha önceki videolarımda da defalarca söz ettim. Unutanlar olabilir. Bu videoyu ilk defa açanlar olabilir. Benimle yeni tanışanlar olabilir. Ben astroloji ve tarot uzmanı bir insanım. Spiritüel danışmanım, melek koçluğu yapıyorum ama astroloji, Batı astrolojisinde işte klasik astrolojisi, okült astroloji, Vedik astroloji pek çok dala ayrılmakla beraber bizim İslamist literatürde yıldızname dediğimiz bir gezegensel sistemler vardır. Kur'an-ı Kerim'de çok net bildirilmiştir. Ben felekler içerisinde felekler yarattım. Böyle Kur'an-ı Kerim'de farklı yerlerde astrolojiyi destekleyen, astrolojinin dünya üzerinde ya da insanlar üzerinde etkilerini anlatan sayısız ayet vardır. Bugün bunları derleyip size aktaracağım, söz veriyorum. Şimdi sevgili dostlar, şunları söyleyebilirim. Yıldızname bakımında biz olasılıkları konuşuyoruz. Bakın yıldıznamede farklı kitaplarım var benim. Böyle küçük kitaplarım var. Böyle büyük kitapların içerisinde gene yıldızname bakımları var. Birkaç tane daha vardı. Onları da kaldırdım size daha sonra. Onlardan da bakım yapıyorum biliyorsunuz. Hepsi gidilen yol aynı. Paragraflar şeklinde anlatılıyor. Biz günü ve saati de hesaba katıyoruz. Yani yıldızname bakımlarında baktığımız günün, baktığımız saatin ebced değerlerini ya da ikili ilişkilerde bakalım benim kader birliğim var mı? Birlikte mutlu olacağım gibi sorulara cevap ararken yine yıldıznameden faydalanıyoruz. Şimdi Kasım 2020 sevgili kova burçları, ay burcu kova olanlar ya da yükselen burcu kova olanları. Ekstradan şunu söyleyeyim. Haritasında kova stelyumu bulunanlar, yani 3 gezegen, 4 gezegen kova burcunda toplanmıştır. Buna biz stelyum deriz. Ya da kova burcunun doğal evi. Bakınız, kova burcunun doğal evi 11. evdir. Güneş 11. evde olabilir. Yani siz öğlenliğin, öğlene doğru saat 10-11 gibi doğmuş olabilirsiniz. Ya da Venüs'ünüz olabilir. Yani ya da Kova burcunu yöneten gezegen olan Uranüs.
Ya da ikinci gezegeni Satürn 11. evde olabilir. Bunlar hep kova özellikleri verir. Bu son konuştuğum birkaç cümle astroloji bilen dostlarıma, astroloji anlayan dostlarıma bir hatırlatma. Onlar da mutlaka biliyor. Onlarla bir bilgi alışverişi şeklinde olsun. Olsun. Biz dostlar sıfırdan başlıyoruz. Astroloji ve yıldıznameyi sıfır bilen insana da anlatıyoruz. Çok yüksek derecede eğitim almış insana da anlatıyoruz. Orta düzeyde ilgilenen insanlara da anlatıyoruz. Bizim vazifemiz herkese hitap etmek. Ve sevgili kova burçları, şimdi öncelikle Kasım ayını yorumlamadan evvel 31 Ekim'de biliyorsunuz bir dolunay meydana gelecek. Ve burada diyor ki sevgili dostlarım, azalan bir şeyler çoğalacak. Azalan sevgi mi? Azalan para mı? Yıldıznameniz diyor ki Kasım ayında diyor azalan bir şeyler çoğalacak. Belki rivayetler de çoğalacak. Dedikodunuz yapılabilir. Yalan yanlış olan sözler duyabilirsiniz. Onlara aldırış etmeyin sevgili dostlarım. Ve bu ay hilal gözüktüğünde diyor Kasım ayında biliyorsunuz bir yeni ayımız olacak. Kasım ayının kaçı gibi? 13'ü gibi falan herhalde olur. 13'ü 14'ü arası o dönemde bir yeni ay meydana gelecek. O dönemde diyor afiyet ve rızık içinde olacaksınız. Afiyet nedir? Yani sağlığın yerinde olup yemen, içmen, iştahın, afiyette olmak ille yemek içmekle ilgili değil. Diyelim spor yapman, konuşman, gülmen ahenkli oluyor. Yaşama böyle ritmik bakıyorsun. Buna da biz afiyette olma diyoruz. İslam literatüründe böyle geçiyor sevgili dostlarım. Güç ve kuvvet verici insanlarla beraber olacaksınız. Bu Kasım ayı boyunca. Bir de birilerini salıvermeniz gerekecek. Sevgili kova burçları, kötü giden ilişkini var. Başına tac ettin de o seni ayağının altına mı itti? Bu ilişkiye son ver. Çünkü bu ilişki sana zarar getiriyor ve oldukça uzun bir vakte yayılmış. Adeta hani böyle kangren olmuş bir ilişki. Bir türlü düzelmiyor. Bir türlü git diyorsun gitmiyor. Atıfta bulunuyorsun. Tamam bekle düzeleceğim diyor. Ne düzeliyor, ne iyilik görüyorsunuz. Ve başından beri sıkıntılı olan bu durum sürüp gidiyor. Ve bir koruma alıyorsunuz. İnna Fetahna suresi çıkıyor.
İnna fetahna leke fetan mübina. Yani İnna fetahna suresini okuduğunuzda oldukça korunacaksınız. Çünkü bu ay boyunca, Kasım ayı boyunca dedikodularınız olabilir. Kötü insanlarla karşılaşabilirsiniz. Selam verdim, borçlu çıktım türü insanlar da çok karşınıza çıkacak. Ve salimen bu ayı tamamlamak istiyorsanız İnna fetahna leke feta mübina. Yani bu Fetih Suresinin ilk ayeti oluyor. Bunu sık sık okuyun. Yani Fetih Suresini sık sık okuyun. Bu ayeti de İnna fetahna leke fetan mübina. Bu birinci ayeti de sık sık söyleyin. Bir gönüllü fethedeceksiniz. Bir işte başarılı olacaksınız diyor yıldıznameniz. Fetih Suresi çıktı. Fetih Suresini sık sık okuyun. Ve aynı zamanda 7'sinde, Kasım'ın 7'sinde ve 27'sinde hayırlı haberler yolda oluyor. İki büyük dileğiniz var. İkisinin de gerçekleşeceğini söylüyor. Sıkıldığınız anda, üzüldüğünüz anda, bir şeyler kilitli olduğu anda bir Fatiha 12 İhlas çıkıyor sevgili dostlarım. Yani yer gök dua üstüne, duayla kader değişir mi demeyin. Duayla kader değişir. Bunun olacağını görüyorum. Ve iki defa da kalabalık bir yerde bulunacaksınız. Adeta böyle bir mevlüt mü okunuyor, bir ya da bir işte Yasin, 7 Yasin, 40 Yasin mi okunuyor Cuma günü, orada bulunacaksınız. Orada ettiğiniz bir dua kabul olacak. Size kötü söz söyleyenler, aleyhinizde söyleyenler 70 gün içerisinde helak olacakmış sevgili dostlarım. Sizinle uğraşanlar helak olacakmış. Toprak işleriyle uğraşın, bir şeyler ekin, biçin. Bu ay, Kasım ayı boyunca bunların çok hayrını göreceksiniz. Bir şehirden diğer bir şehre geziniz var. Bu gezme yoluyla olacak. Bir şeyleri iş yoluyla mı, yani iş konuşması mı yapacaksınız? Bir dostun, bir akrabanın ziyaretine mi? Bir şehir dışında da, bulunduğunuz şehir dışında da gitmeniz var sevgili dostlar. Allah katında güzel işler yaptığınızı söylüyor Cenab-ı Mevlam. Hayvanlara mı iyilik yapıyorsunuz, kimsesiz çocuklara mı iyilik yapıyorsunuz? Güzellikler yapılmış, sevap hanenize yazıldığı söyleniyor burada. Günahkarlarla ilişkinizi kesiyorsunuz. Belki biraz sancı, belki biraz üzüntü olabilir. Biraz psikolojik anlamda ya da iç organlarla ilgili bir sıkıntılar olabilir. Ve bunun da kısa sürede çözümleneceğini söyleyebilirim. Ameliyat olmak isteyenler için çok güzel, başarılı sağlık çalışmaları gözüküyor sevgili dostum.
Sevgilinizle ilgili şüpheler varsa, bu insan çıkarcı mı? Bu insan işte ikide bir de gidiyor gibi sözler kendinize sarf ediyorsanız bunu yapmayın. Karşıdaki insana da bir virgül koyun. Yani ikili ilişkilerde biraz eza çeken taraf var. Sensin. Biraz eza çeken, acı çeken taraf var karşıdaki. Karşıdakinin eza çekmesi çok yorgunluktan, sizin eza çekmenizde onun kendini ifade edememesinden kaynaklanıyor. Özellikle kova kadınları gönül fethedecekler. Yeni bir aşk olabilir, yeni bir aşka merhaba diyebilirler. Sıkıntıda olduğu anda kendine eziyet edenleri Allah'a havale etsin ve cefa çekenlerin ceza çekecekleri günü de beklesin. 70 gün içinde sizinle uğraşanlar müstahak oldukları cezaya çarptırılıyorlar sevgili dostlarım. Esenlik içindesin. Ve belki biraz kansızlık olabilir. Belki biraz kan dolaşımda sorunlar olabilir. Evli olanlar çocuklarıyla ilgili sağlık problemlerini tamamlayacaklar. Çocuklarıyla ilgili diyelim boğaz rahatsızlığı var ya da işte herhangi bir çocukta bir rahatsızlık var. Bunun iyileştiğini görecekler. 9'unda biraz sıkıntı gözüküyor. Kasım'ın 9'unda, 19'unda sıkıntı gözüküyor. Belki biraz para ödemeniz var. Bunlar içinde ödemelerin gecikmesi için de Ya Muksit esmasını veriyor. Mazlumun hakkını zalimden alan adaletin gerçek sahibidir. Bunun anlamı. El Muksit ismi şerifinin tecellisinin sırrına eren kimse ilahi adaleti yayma ve tatbik bakımından en ölçülü bir kuldur. O kadar ki bilmediği, görmediği ve tanımadığı kimselerin hakkını kendi nefsinden bile olsa adil olarak alır. Allah ya Muksit zikrini çekerseniz sizin rızkınızı her yerden gönderiyor sevgili dostlarım. Ya Muksit zikrini bırakmayın sevgili kova burçları. Her hak sahibine hakkını adil ölçüde verir. Esrarı şudur. Ya Muksidi ismi celiline devam edenler İbadet esnasında arz olan vesveseden kurtulurlar. Zalimden hakkını alırlar ve kalp sıkıntısından kurtulurlar. Sebepsiz yere ağlayan çocuğun üzerine yazılarak konursa ağlaması kesilir. Bence Ya Muksit zikrini bakın şurada görüyorsunuz. Ya Muksit zikrini Arapça yazılmış.
Bulabilirsiniz artık, bu bir dijital ortamda her yerde var. Ya Muksit zikrini hayırlı bir saatte yazın. Bu ay boyunca çantanızda, cüzdanınızda taşıyın. Her yerden rızkınız gelecek sevgili dostlarım. Bunu söyleyebilirim. Bir gün size yani cüzdanınızda taşıyabileceğiniz birkaç esma vereceğim. Tabii birini bir videoda vereceğim. Bunu söyleyebilirim. Fakirlik çeken, yoksulluk çeken kova burçları. Ya Muksit zikrini günde 124 kere çekmenizde çok sonsuz faydalar var. Her türlü noksandan, her türlü diyelim ödeme güçlüğünden kurtulacaksınız. Ödemelerinizi kolaylıkla yapacaksınız. Aynı zamanda insanların merhametini ve sevgisini üzerinize çektiğinizi görüyorum. Ve yüksek mertebede insanlarla görüşmeniz olacak. Bu ay içerisinde kalbi boş olan kova burçları ilişkiye başlarsanız çok yüksek bir ilişki olacak. Yani ilişkinizin kalitesi yüksek seviyede olacak. İkiniz birbirinizi seveceksiniz, sayacaksınız. Kasım ayında başlayan ilişkiden hayır göreceğiniz gözüküyor sevgili kova burçları. Dediğim gibi ümitsizliğe kapılmayın. Bazı rivayetlere, bazı dedikodulara kulak asmayın. Kasım ayı size istediklerinizi veriyor ve yoksulluktan kurtarıyor, sevgisizlikten kurtarıyor ve işin peşinde koşmaktansa iş sizin peşinizde koşuyor. Ya Muksit zikrini 124 defa çekmeyi unutmayın sevgili dostlarım. Şimdi bazı ibret alınacak olaylar da olacak ve size kötülük yapanların cezasını müstahak oldukları cezaya çarptırıldığını göreceksiniz. Ben astrolog ve medyum Canan Canoğlu. 0546 481 35 06'dan bana ulaşabilirsiniz. Yıldızname yorumlarımla, astrolojik yorumlarımla, haftalık burç yorumlarımla karşınızda olacağım. Haftalık burç yorumları yapıyorum. Tarot açılımı yapıyorum. Her hafta içi de deste seç yapıyorum. Hastalanmadığım sürece, kötü bir şey olmadığı sürece. Her hafta içi deste seç. Hafta sonları da bir haftanın astrolojik ve tarot yorumu. Ve her ay yıldızname yorumlarınızı yapıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın sevgili dostlarım.